Çok komik bir make-up challenge ile geldim. Yüzüme Elf Primer süreceğim ve ürünler yüzüme yapışırsa o ürünleri kullanabileceğim. Bilen bilir, dünyanın en yapışkan primer'ı olduğu için böyle bir challenge gördüm ve denemek istiyorum. Güzelce süreceğim yüzüme primer'dan ve primer'ın kurumasını bekleyeceğim. Bakın nasıl yapışıyor. Önce bakalım kaş jelim yapışacak mı? Evet. Sırada fondötenim var. Bu birazcık ağır, yapışmayacak sanırım. Yapıştı. O yüzden bunu da kullanacağım. Çok mutluyum. Fondötenimi sürdüm. Alnıma sürmedim çünkü primer'ı orada deneyeceğiz. Concealer'ım var. Bu bence yapışmaz. Concealer'sız ne yapacağım? Concealer yerine şöyle bir corrector'ım var. Bu yapışır bence. Ne diyorsunuz? Yes. Çok oldu. Far paletim kesinlikle yapışmayacağı için eyeliner deneyeceğim. Çok mutsuzum. Ne yapacağım? Mini bir farım var. Belki bu yapışabilir. Şöyle hafif bir şekilde elimle süreceğim. Rimele geçiyoruz. Rimel yapışmazsa çok çirkin duracak bu makyaj. <laughs> Rimel süremiyorum, bari kirpiğimi kıvırayım. Eh, idare eder. Allah'a geçiyorum. Umarım yapışır. Alnıma yapıştıra yapıştıra iz çıktı alnımda. Neyse, highlighter'a geçeceğim. Bu cam olduğu için yapışmaz bence. Mutluyum. Bunlar yapışmazsa mahvoldum. Dudak kalemi. Kalem okey. Ruja geçiyorum. Ruj yapışmayacak bence. Ah! Bir daha deneyelim. Yapışmıyor. Ruj yapışmadı ama umarım gloss yapışır, yoksa mahvoldum. Bu primer'ın yüzüme yapıştırabildiğim makyaj malzemeleriyle makyaj yaptım. Sonuç bu. Fena olmadı ama maskara yapışsaydı daha iyi olacaktı sanırım.